Bir batıl cümleyi 2 asırdır içimize nasıl sızdırdılar? Bunun için Sultan Abdülhamid Han rahmetullahi aleyh, ümmeti Muhammed'in şerefini korumak için çırpındığı günlerde, ne yapacağını şaşırdığı günlerde koca koca kavuklu hocalar karşısına çıktılar. Ne yapıyorsun sen? Sen zalimsin, müstebitsin dediler. Sonra Yahudiler Sultan Abdülhamid'in işini bitirdikten sonra akıllarına geldi de tövbe istiğfar ettiler. O zaman anladılar yaptıkları hatayı. Koca kavuklarına yazık, sardıkları bez yazık, günah, sarıklarına yazık. Sultan Abdülhamid Han gibi bir dehayı anlayamadılar. Niye? İşe başlarken zaten siyasete ne gerek var? Medresede Arapça okut diyorlardı. Onun da kitaplar İngiltere'den oku, zarar yok. Sen burada sabaha kadar oku. Perşembe, pazartesi oruç tutsan ondan da memnun olurlar. Bütün ümmeti Muhammed 1 milyar pazartesi oruç tutsa, perşembe orucu tutsa, herkes Arapça öğrense, senin siyasetin, yönetimin Yahudinin elinde, Hristiyanın elinde olduğu sürece sen oruç tutsan ne olacak? İstediği zaman seni iftar ettirecek zaten o. Çünkü kepçe onun elinde. İsteyince kepçeyi kafana vuruyor, İsteyince de kepçeyi boş veriyor sana. Ekonomin onun elinde.